Dostlarım hepinize merhaba. Bu yaramaz keçi Prens kümesin üstüne çıkmış. Geçen kümesin üstünü göçertmişti. Dur. <coughs> Bak bak bak. 2 gün önce bu kümesin üstünü göçertti bu kardeş. Bir de oraya çıkıyor, annesi de çıkıyor. Bir baktım geçen bu ve annesi kümesin içinde şurada. Tavan göçmüş inmiş. Ben de yeni yaptım daha çatısını. Çıtalar koydum ekstra. Bakın şuradan göstereyim. Şu çıta yoktu. Ondan sonra şu çıta yoktu. Yani buraya 2-3 tane ekstra çıta ekledim. Çünkü göçüyordu. Kiloları da ağır. Yani şu prenses nereden baksanız bir 50 kilo vardır. Bu da bir 25 olsa 20 var mıdır ki bilmiyorum. İn aşağı in, Allah'ın cezası seni. Akli dengem oynadı. Bir de çatı kırılınca bir tane kuş kaçtı. Hala piyasada yok. Yeni gelmişti. Çok da güzel bir güvercin. Bir de millete söylemiştim mezata çıkacak diye. Ayıp oldu. Prens. Ulan başka yiyecek yer bulamadın da oraya mı gittin? Her yerde ot var, çim var. Lan ilaç da orada bak. Şurada güvercin ilacı. Şu şurada dursun da. Oğlum git in lan. Bakayım. İyi sağlam ya, tutuyor. Bu çatı zaten sade yazlık. Kışın değiştireceğiz bunu. Çok tatlı dostlarım ya. Vallahi bu yaramazlıkları. Lan pipisi de görünüyor oradan. Bak bak bak. İn aşağı in. Şuradan bakalım yumurtlamış mı tavuklar. Vallahi süper taze 2 tane yumurta var. Artık her gün anam yumurtanın büyüklüğüne bakın. Bir dakika. Dostlarım şu ne kadar büyük bir yumurta ya. Maşallah. Avucumu kaplıyor ya.
Bakın biri daha küçük. Bunlar bu sabah çıktı. Artık yumurtaları topluyoruz. Şimdi şurada eski bu çatının malzemeleri var. Bunlar büyük bir ihtimal çöpe gidecek. Şurada güvercinlerin yıkanma leğenleri var. Toplayacağım bunları da. Çok sıcaktı bugün. Ya şunlardan nasıl kurtulacağız dostlarım? Bunlar biz buraya geldiğimizde bu kütükler vardı. Kesilmiş. Her arsanın bir köşesindeydi. Bunlar da bizim elimizde kaldı. Ben dedim belki kullanırız ama böyle inanılmaz bir yer kaplıyor. Rahatsız ediyor beni. Vallahi prens, bir çatıyı bir daha göçertirsen vallahi. Baba bak, Blue Cheese'e bak, telin altından geldi. Dışarı koyduydum. Psikopat horoz Pedro. Dostlar bu Pedro geçen bana bir saldırdı. Ayağıyla bir vurdu. Niye vurdu anlamadım ama yani kızlarını korumak için vurdu da. Yani bana hiç öyle yapmazdı, yaptı. Blue Cheese gel buraya. Gel. Bak bak bak. Gel. Gel. Bak bak bak. Biri de ormanın içinde. Ayı. Kesin ayıdır. Dostlarım ayıyı arazinin iç kısmında tutacağım bir süre. Ayı sabah saat 7.30'da şuraya birileri gelmiş. Bayağı kovaladı onları, havlıyor filan ama nasıl bir görseniz. O ne lan? Nova mı? Ha, Nova'ymış o. Gel. Ye, onu artık arsanın içinde tutacağız. Isırır mısırır birini, büyüyor artık. Kız gel buraya. Gel seni yaramaz kız seni. Gel, sen akıllanmaya başladın. Akıllı bir kız olmaya başladı bu. Oba. Oba kıçı. Kıça bak. Ne yaptın sen? Ya ne çok pisletiyorsun kendini ya. Dostum pis olunca hiç sevmiyorum aslında. Bak ya Allah'ım ya Rabbim. Bu çıksa yine bir şey değil. Annesini de çıkıyor peşine. Annesine de öğretti. Prens. Şunu bir kovayım da insin aşağı. Ama en azından iyi. Çatı tutuyor. Bunu tutuyor işte ama annesi.
Aslında annesi de bir çıkıp baksam mı ya, böyle çıksa oraya. En azından dayanıklı mı değil mi bilirim. Oğlum in aşağı in. Yaramazlıklar yine yapma. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Yine yaramazlıklara başladın sen. Çubuk yok mu ya? Şunu bir koy. Şşt, git. Oğlum git lan. Oh. Şşt, git. Adam kaçmıyor ya. Oğlum git git. Git. Gel. Şşt. Bak bak bak. Ulan keçi. Gel. Ulan lan lan. Aha. Aşağı düşüyordum. Manyak herif ya. Şu kaya olmasa dostlarım oraya çıkmaz. Kaya yüksekte ya. Resmen hayvanı da suçlamamak lazım. Zaten keçiler oyunculu hayvancılar. Tırmanmayı da seviyorlar. Gel buraya gel. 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 Bacağıma kramp girdi ya. Anam anam. Menisküs falan olmayayım ya. <clears throat> Gidelim Karaca'nın suyu durumu nasıl bir bakalım. Dur. Dur kızım dur. Süper suyu var. Gel. Gel. Oba. Bak bak yine tavukları mı kovalıyorsun sen? Dur. Şimdi şöyle döndürüyorum ki. Dur dur hırçın. Pardon Karaca yani hırçın. Dostlarım kusura bakmayın dönüyoruz. Çünkü zinciri böyle arada bir doluyor. Aa bir dakika, bu videoda bir şey göstereceğim. Bakın dut ağacımız var. Dutlar büyüdü. Bir tur daha dönüyorum. Ha. Dostlarım bakın dutlara. Öyle lezzetli ki. Bir tane yiyeyim. Dostlarım dutlar acayip güzel ya. Bakın küçükler daha ama büyükleri de var yukarıda. Bir dakika. Oba. Bakın şimdi Eren stil olarak dut nasıl yenir onu göstereceğim. Bakın.
Fuck man, çok güzel. Anam yukarıda ne kadar büyükler var. Dostlar bakın şurayı görüyor musunuz? Orada bir öbek gibi var böyle. Ben bunu bu videodan sonra valla götüreceğim ben. Yiyeceğim çünkü düşmeye başlamış. Dostlarım dutlar da pahalı piyasada, baktım. Kara dut. Vücuda da çok yararı var. Al Gangsta Paradise geldi. Ya bunun memeleri ne kadar büyümüş dostlarım. Şunu sağmak aslında sağılsa sağılır. Çünkü prens çok içmiyor süt artık. Ama uğraşamıyorum dostlarım. Bir de daha önce denedim ben. Yapmaya çalıştım. Ayağıyla vurdu. O yüzden fazla uğraşmıyorum. Bu arada çimler dikkat ettiyseniz ufak sararmalar başladı. Çünkü çok sıcak oluyor dostlarım. Neyse tam orada yiyormuş o. Bakın otları ne güzel kısaltıyor. Dostlarım belki önümüzdeki ay sonu bu havuzu yaparım. Ya da neydeyiz biz şu an? Haziran'a mı gireceğiz? Ha? Ya da Temmuz'da kesin. Burayı da bu arada beton yapıyoruz dostlarım. Kalıcı olacak. Betondan yapıyor. Hani vazgeçtim branda filan. Betondan güzel bir havuz yapacağız. Şuradan da güzel bir su akacak. Küçük bir motor koyacağız. Güneş enerjisiyle çalışan. Güzel de birkaç ışıklandırma yapacağım buraya. Dış çerçevelerine güzel kaylak taşı gelecek. Ya da dere taşları. Süper bir atmosfer yaratmayı düşünüyorum buraya. Şuraya bir yerde masa filan koy. Ya bilmiyoruz işte, duruma göre bakacağız. Yalnız Blue Cheese ile Prens baya baya bir kanka olmuşlar. Birbirlerini acayip seviyorlar. Beraber büyüdü bunlar. Lan kanka mı oldunuz siz? Çikolar. Gel gel oğlum gel. Seveyim seni. Bu bugün gelmedi bana fazla. Çünkü aa geldi. Lan gel buraya tatlıcık seni. Yaramaz keçi seni. Dedim herhalde çatı yine göçecek ama bu sefer iyi yapmışım, göçmedi. Ya o ne bileyim dostum ben keçinin çıkacağını oraya. O yüzden çatıyı fazla çıta koymamıştım. Bir de bu ikisi çıkmış.
Adama bak ya, nasıl götürüyor otları. Dikkat ettiyseniz etraftaki otlar hep böyle sararmaya başladı sıcaktan. Ama bizim arazidekiler yeşil. Yani şurayı bir 5 gün sulamasak dostum saman şekli olur. Bak şurada da arpalar var. Bunlar hep arpa. Bunlar çim değil. Bu arpalar bizim köpekler bazen tavukların arpalarını yiyor. Sonra geliyor buraya dışkısını atıyor. Dışkıdan da tohum düşüyor tabii. Vücutlar onların tohumu arpayı şey yapmıyor. Ne derler ona? Hazmetmiyor mu? Neyse. Dışkı olarak düşüyor. Sonra o dışkı içindeki tohumlar böyle büyüyor. O çalan arasından ses geldi ya. Bakalım neyin nesi. Bak ayıya bak. Ayı! Kim var orada? Nova ile ayı mı var? Bir dakika. Lan. Şşt. Bak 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 bak. Ayıya bakın. Ye dostum, bu kardeşleri içeride tutacağım ya. Adamlar gelmiş buraya. Fuck. Ayı kendini nasıl yırtıyor? Allah'tan tel varmış da. Ye daha 7 aylık filan ayı. 7 aylık bile tam değil. Artık adamcıl olmaya başladı. Yani 3 ay sonra filan tehlikeli olur. Buraya gelir adam ısırır onu. Sade akşamları bırakacağım ayıyı. Gündüzleri değil. Ye dostlarım, artık böylece de videonun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.